Karşımıza Japon geldi. Bakalım ne olacak. Şöyle arkadan Mega Minyon'u çıkalım. Tamam. Arkadan bir cellatı çıkalım yine. Keşişi varmış. Keşişi kuleye yaklaştırmamamız lazım. O yüzden bir Pekka şart. Kraliyet devi mi atacaksın acaba yoksa nasıl yapacaksın? Aa boş. O tam o ölüyordu zaten. İlla ki ölüyorsa. Tamam güzel. Ah. Kötü oldu bu, neyse. Çek Pekka'yı. Hadi dostum. Oo. Alev da gitti. Cellat'ı destekleyelim. Cem de fırın Tom yedi. Yuh ya. Bir tane daha vurursun. Çok güzel. Erkenden tacımızı aldık. Şimdi savunma zamanı. Emojimizi atalım öyle kışkırtalım adamı. <laughs> Güzel oynadık. Adam oyundan mı çıktı yoksa kart mı biriktiriyor? Bakalım. Arkadan bir çıkalım bakalım adamın önüne. Bir şey atacak mı? Adam atmıyor galiba. Oyundan çıktı. <laughs> Anti olduk adama. Görüyor musun? Görün mü? Şimdi şöyle Pekka. Kule Pekka'yı görürken de bir madenci. Çok güzel. Adam oyundan çıktı. Şöyle bravo diyelim. Bir de yüzsüz diye. <laughs> Bir de fırın atalım öylesine işte. Zaten kuleyi alacağız ya. Evet. Adamı oyunu bıraktırdık bu desteğiyle be. Mükemmel oynuyoruz. İlk maçımız.